Dolu dolu söylemek istiyorum. Sevgilimi çağırmak istiyorum. Saatlerdir seni bekliyorum, farkında mısın?
Saatler.
Hı.
Peki. <laughs> Saatler.
İyiyim. Bak kaç saat oldu seni bekliyor var ya.
Kaç saat oldu?
Niye bekletiyorsun beni?
<laughs> Bekletmedim ki.
Niye uzak duruyorsun benden?
Yakın durayım, tamam. Bu ne? Bu arkadaş ne?
<laughs> Evet, pek bir şeye benzetemediğinin farkında mı?
<laughs> Benzetemedim.
İnan bir tanem, bak normalde biliyorsun benden nasıl yaratıcı şeyler çıktığını ama bugün pek bir şey çıkmadı, böyle bir şey çıktı.
Evet.
Ot, mot, bu da gül.
Bu gül oluyor peki.
Hmm. Bunlar Allah.
Olsun, bir emek var. Yapacak bir şey yok artık.
Ama arkasında yazan nota bak.
Hmm. Söylesene sesi.
Sen söyle.
İsterdim şu an daha güzelini yapmak ama aklımda sen varken üretemiyorum canımın içi. <laughs> Teşekkür ederim.
Şey, sonra vazoyu geri verirsen hayatım, evde aksesuar.
Bunu da mı oku okutuyordun?
<laughs>
<laughs> Bütün şeyleri bo bohçayı, nevresimi aldın götürdün zaten. Hiçbir şey bırakmadın.
Ya benim amacım orada başka bir şeydi de.
Bunu da getireyim hayatım. Bunu da getireyim olsun. Ne yapalım?
Ya onu gerçekten annem yollamadı biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Hı hı. Şaka için yaptın değil mi?
Aha.
Şaka yapmak için.
Ya şaka bir yana bir de şey, eee, öyle biraz dalga geçeyim dedim.
Ha. Anladım. Onu fark ettim zaten.
Hı.
Açıklama yapmana gerek yok. Sen nasılsın, nasıl?
Yani belki bir beklenti içerisine girmişsindir. Gerçekten annemin gönderdiğini düşünüyorsun falandır dedim de.
Yok, girmedim.
Hmm.
Yok. <laughs>
Bak bugün gayet güzel olmuşsun.
Evet, etek giymeyince daha çok seviyorsun sanki beni.
Evet.
Niye?
Bak bunun farkına varabilmen ne kadar güzel.
Ben bir kız çocuğuyum, farkındasın değil mi? Etek giyebilirim yani. Ayrıca da zaten diz kapağı dekoltesi vardı.
O zaman ona göre davran hayatım. Yeri geldiğinde benimle erkek gibi tartışma o zaman, tamam mı?
Yani diz... <laughs>
Böyle gülerken şöyle sağına soluna yatmasan iyi.
Ya ne yapayım, böyle hareketsiz duramıyorum. Robot muyum ben, insanım ya.
Hı.
Mimik yapacağım tabii ki.
Ya şöyle bir sıkıntı var. İnanılmaz özlüyorum.
Ben de çok özlüyorum.
Yanına geldiğimde sadece susmak istiyorum. Aynı evin içerisinde olmak bile bana tat veriyor yani. E, diyorum ki bir kapı atla diyorum. Bu bana inanılmaz mutluluk veriyor. Ama bir o kadar da uzak hissediyorum kendimi.
Neden?
Yani
İyiyiz ya. Kaşınıyorsun, <laughs> canın kavga istiyor senin herhalde.
yok yok o anlamda değil.
Nazar değdireceksin ya.
Mesafe olarak uzak hissediyorum hayatım.
Neden uzak hissediyoruz? Daha ne kadar yakın olabiliriz şu an?
Ya aynı evin içerisinde yaşıyoruz.
Hı.
Göremiyorum seni.
Ben de göremiyorum, farkında mısın?
Ha? Benim sıkıntım o.
Evet.
Anladın mı?
Ama iki gündür bir şeyler yapıyorsun görmek için neyse ki.
Yani bence gel şu kameraya söyleyelim. Kırmızı Oda'nın daha uzun olmasını istiyoruz.
Tamam. Kırmızı en azından bize <laughs>
Ee, buradan biz Adnan Didem çifti olarak yetkililere sesleniyoruz.
yetkileri.
Kırmızı Oda'nın daha uzun süreli geçmesini ve kız arkadaşımızla daha uzun süre görüşmek istiyoruz. Ya öpme diyorum sana, annem kızıyor.
Ya ne var ya? Zaten bir kere öpebiliyorum yana.
Annem kızıyor diyorum.
Kızmaz. Annen hoşuna gider.
Annemin niye hoşuna gitsin?
Ben, ben oğlum olsa istediği kız onu yanağından öpse hoşuma gider.
Ben senin bildiğin erkeklerden değilim hayatım.
Nasıl ya? <laughs> Neyse ki. Çok özledim ya. Keşke arada bir böyle kızlarla erkekleri bir hani bir, en azından bir saat bir arada olsa.
Bak. Sana ben e, yorum yapma asla karışmam. Yorum yapma şudur budur demem.
Hı hı.
Ama abartma.